Milletin artık dayanacak gücü kalmadı. 30 dakikada olsa, 40 dakikada olsa açılmasını istiyoruz. Artık yeter.
Aylardır kısıtlama kurallarıyla çalışıyorlar. Sadece gel al ve paket servisle hizmet veriyorlar. Efendim, pandemi sürecinde artık yerinde karar dönemine geçildi. Vaka sayılarının azaldığı ve şartlara uyan illerde kademeli olarak normalleşme başlayacak. Ancak kafe ve restoranlar için bazı şartlar var tabii. Geçtiğimiz hafta yapılan son kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önemli açıklamalarda bulunmuş ve salgın tedbirleri sebebiyle işine ara vermek zorunda kalan restoran, kafe, kıraathane ve benzeri esnaflarımızı rahatlatacak yol haritası önümüzdeki günlerde açıklanacaktır demişti.
Bu süreçte bizim işlerimiz ortalama %30, %40'larda bir düşmeye düştü.
Zor zamanlar geçiren kafe ve restoranların Mart ayından itibaren açılmasıyla ilgili çok sayıda öneri konuşuluyor. Bu işletmelerin kapalı mekanlarda 45 dakikadan fazla oturulmaması, kapasitenin %30'uyla sınırlı tutulması önerilerin başında geliyor.
Bize 40 dakika yeter. 40 dakikada biz Konyalı misafirlerimizi bir duble ekmeği rahat yetire gönderir. Hatta çayını kahvesini de yaparız. Bize 40 dakika yeterli.
Adam şuraya gelse, yemek yese gitse bizim burası bir yer. En fazla 4 dakika 5 dakika durur.
Yani siz bizim müşterimiz 40 dakika zaten beklemez, biz bunu bir şekilde hallederiz diyorsunuz.
Beklemez yani. Aynen beklemez yani.
Mesela 3 masa bunu götüreceğiz. Araya yaklaşık bir metre aşağıda 12 masamız var. Masaları 4'e veya 3'e düşüreceğiz.
Peki esnaf kararı ve önerileri nasıl buluyor? Hazırlık yapıyor mu? Bugün açılsa
Müşterilere hemen hizmetimizi sunmaya hazırız.
diyen esnaf kararı yerinde buldu.
Kararı yerinde bulduk. İnşallah bir an önce açılır.
Hatta hazırlıklar çoktan başladı bile.
Bazıları depomuzdaydı, onları getirdik. Yavaş yavaş hazırlığımıza başlıyoruz.
Yani masaların bir temizliği, hijyeni için bir hazırlık yapacağız ama o da çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Yarın açılıyor mu dese hemen bir gün içinde hemen insanlara hizmet için hazırlanabiliriz.
Peki artık açılsın mı abi?
Evet, açılsın çünkü artık biz de hizmet etmek istiyoruz. Sıkıldık bu süreçten.
Tabii herkesin bir hazırlığı var. Bizim de hazırlığımız var şu anda. Şu anda açsak yani başlayabiliriz. O durumdayız yani. Hazırlığımızda sıkıntı yok.
İnsanlara iyi hizmet verilmek için bir an önce açılsın, herkes mutlu olsun, müşteriler de mutlu olsun, biz de mutlu olalım.